İSKİ'nin hat yenileme çalışması İstanbul'u susuz bıraktı. Mega kentte doksanlı yılları anımsatan görüntüler ortaya çıktı. İSKİ'nin hat yenileme çalışması nedeniyle Arnavutköy, Başakşehir, Çatalca ve Esenyurt ilçelerinde sular kesildi. yirmi dört saati aşan çalışma nedeniyle ilçelere saatlerdir su verilemeyince vatandaşlar ihtiyaçlarını gidermek için çeşmelere koştu.
Sularımız dün sabahtan beri. Saat altıda kesilecek dediler zaten, öyle kesilmiş.
Evet.
O saatte bu sabah altıda gelmesi gerekiyordu. Gelmedi, bekliyoruz.
yirmi dört saati geçti.
yirmi dört saati geçti.
Mağduriyet
Demek ki e, tabii mazeret bütün vatandaş yaşıyor. E, şimdi herkesin bir deposu şunu bunu yok.
Evet.
E, mecbur işte katlanıyoruz buna.
Belli noktalardaki çeşmelere geliyorsunuz herhalde.
Yapacak. Tabii burası böyle e, eski bir yer. Burayı da biliyorduk.
Evet. Nereden geldiniz?
Ben Başakşehir'den geldim.
Arnavutköy'den geldim buraya. Orada şey, suların kesil, e, kesilmesinden dolayı uzun süredir, süredir evimizde su kalmadığından dolayı buraya işte su, su almaya geldim. Su bir ihtiyaç yani sonuçta hani. O tankerli günler sabah şey, şey, insanlara eziyet yapması.
İstanbullular sorunun bir an evvel giderilmesini bekliyor.